Narsistin en tehlikeli silahı acımasız bir kendini beğenmişliktir. Her ortamda sahnenin tek sahibi olmak ister. Bakışlarını senden ayırmaz. Psikolojide bu durum grandiyöz benlik algısı olarak adlandırılır. Bu, narsistik kişilik bozukluğunun temel kriterlerinden biridir ve kişinin kendisini abartılı, üstün görmesiyle karakterizedir. Ancak bu grandiyözlük genellikle derin bir güvensizliği ve kırılganlığı gizleyen kalın bir ego zırhıdır. Eleştiri onun için sadece bir fikir değil, varoluşuna yönelik bir tehdit olarak algılanır. Dışarıya yansıttığı üstünlük imajı içindeki kırılgan egoyu koruyan bir savunmadır. Senin yanında seni küçümser, başarılarını değersizleştirir çünkü kendi üstünlüğünü sürekli kanıtlamak zorundadır. Unutma, onun asıl savaşı seninle değil, kendi benliğiyle. Ve bu savaşta seni yalnızca bir gölge olarak görür. Araştırmalar bu tür bireylerin empati düzeyinin düşük, manipülasyon eğiliminin ise yüksek olduğunu ortaya koyuyor. Kendini beğenmişlik onun hem zırhı hem silahıdır.